Herkes hoş geldi Işık Meclisi çalışmamıza. Bugün dördüncü çalışmadayız. Heh, bir arkadaşımız daha katıldı. Tamam. Ee, bu çalışmaya da her zaman olduğu gibi Gülden arkadaşımızla başlıyoruz.
otuz Ekim iki bin yirmi dört Işık Meclisi dört çalışmamız. dört. Yani dört element. Öncelik dünya anaya, dünya barışına ve şifaya ihtiyacı olan tüm mevcudata şifa oldu diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Ve yine biliyoruz ki her birimizin kelamları şifa, yani ne söylediğimize dikkat edeceğiz. Önce tabii ne düşündüğümüze dikkat edeceğiz ki onu e, ol kelamıyla oldurmayalım. Olumsuz olan duygu ve düşünceler için söylüyorum. Sultanlık kitabımız sayfa üç yüz yirmi bir. Saklı dönem çalışması diye bildikleri bu çalışmaya kararlı şekilde güç katmakta olan birleşenler sevgiyle sen ile dillenmekteler. Bu Allah ışığı hakiki bir kutsal kodla dillenirken temiz ve tertipli yürekler birleşmek üzere geçmekteler. Kodlarda yarış gerçekleştirildi. Bu yarışlarda ilim hakimleri ilim ile tahditlendiler. Işık sahipleri akıl ile tahditlendiler ve zaman sahipleri de zaman ile tahditlendiler. Her yürekte var olan bu tahditler diri ve huzurlu olan birleşende kini ve nefreti olmayan bir cevher yaratabildi. Kardeşlerimizin düzen kuruluşunda kontrolün bulunduğunu gördük. Bu kontrol tartısı ağır olan da huzur kaynağına indi. Yoğunlukların torbalarında teknoloji ile yücelen koyuluklar her yüreğin diriliğini birleşikte rapor halinde dinlettiler. İş buydu. Sayfa üç yüz yirmi bir. Evet. Dünya insanı, dünya insanı, dünya insanı barışı hak etti. Dünya insanı barışı hak etti. Hep birlikte barışı kodlayarak, hep birlikte barışı kodlayarak yeni döneme dünyamız barışla girsin ve dünyamız barışı tohumlasın ve insan ve insan kelam olup çalışsın ki hasat, hasat tamam olsun.
Kodlamalarla, yapılan kodlamalarla toprak, toprak, tohu, toprak, toprak, yapılan kodlamalarla toprak, toprak, tohum, tohum ve yaşam sahra oldu. İşte sahralar, işte sah, işte sahralar ve her sahra bir yaşam kalemi. İnsan, yaradan ve yaratılan. Dünyamız altın ışık ve herkes herkesi kodlamakta ve unutulan her şey tüm insanlık için yeniden okutulmakta ve açıklanmakta. Atatürk'ümüz de bizimle birlikte bu gün, bugün de ve bugüne mutlu gün der. Yurtta, yurtta sulh, cihanda sulh, yurtta sulh, cihanda sulh ve bu yurtta sulh, cihanda sulh ve bu sulh ve bu sulh sağlandı tüm insanlık adına diyerek sev, adına yurtta sulh, cihanda sulh ve bu sulh sağlandı tüm insanlık adına diyerek hepimizi selamlar. Ve Victor Hugo, Victor Hugo da Victor Hugo da bizimle. Barış, barış her şeyi, barış her şeyi hazmeden mutluluktur. Biz de sevgiyle sizlerle mutluyuz. Çok şükür ki bu çalışmada her birimiz sessizliğin sesini sizlerle dillendiriyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki varız. Şimdi de şimdilik teşekkürler. Bahar'ın sesi gel- Heh, geldi.
Ben mikrofonumu açmadan konuştuğum için <laughs> oldu. Ee, bakalım ne zaman mikrofonum kapalıyken sesim gidebilecek. Bu da bir tabii şey olur, ilginçlik olur. İpekçim, seni dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Herkese şifa olsun, yüreğinize sağlık. E, yurtta sulh, cihanda sulh o zaman. Atam. E, ben bugün İçimizdeki Güç Sevgi kitabını açtım Gülden Zengin'in. Sayfa seksen dokuz, bahaneye yer yok başlığı denk geldi. Oradan bir paragraf alacağım. Suçlama, eleştiri, hata bulma ve şikayet etme.
Hepsi de olumsuzluğun değişik şekilleridir. Hepsi çekişmeyi beraberinde getirir. En ufak şikayetinizde ve eleştirinizde olumsuzluk verirsiniz. Hava, hükümet, eşiniz, çocuklarınız, anne babanız, ekonomi, yemek, vücudunuz, işiniz, müşterileriniz, fiyatlar, gürültü ya da aldığınız bir hizmet konusunda şikayet etmek önemsiz görünebilir ama hepsi beraberinde bir sürü olumsuzluk getirir. Sevdiğiniz ve istediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz ama sevgiyle uyumlu olmalısınız ve bunun anlamı da sevgi vermemek için hiçbir bahanenizin olmadığı. Bahaneler ve haklı çıkma gayreti istediğiniz şeylere ulaşmanızı engeller ve sizi muhteşem bir hayattan mahrum bırakır. Tüm evrene, tüm varlığa şifa oldu diyorum. Güvendeyiz, korunuyoruz, mutluyuz ve huzurluyuz. Şükürler olsun. Amin. Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Ko- koruyan da korunan da kendimiz.
Amin.
Amin.
Amin. Teşekkür ederiz. Evet İpekçim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben de bu akşam Sultanlık Kitabı sayfa üç yüz kırk yediyi açtım. Bilin diriler, bizler ışıklarız. Bizim sonsuz ışığımız kesin olarak kütlenin tabiatına kanat takabilir. Birleşebiliriz sonsuzluklarda. Bilginin yüreğini tabiata kayıtlayabiliriz. Zamanın tabiatında zamanın kodlarıyla ışıklar yakabiliriz. Bilmek gerek ki yol akıldır. Bizler tartıyı hafif tutanlar, barışın huzurunda ses katıp sesleşebiliriz. Her nesil birleşik ailesi ile kesinlikle, kesinlikle kendi tahditlerini yaratır. Her yürek yine aynı kutsal koyulukta kanat takar ve cennet kaynakların kayıtlarında ışık yakar. Bizler diri yürekleriz. Bizim sayfalarımızda tabiat vardır. İnsanın ışığı kemal olduğunda insan ışık gerçek kaynaklardan yere iner. Barış ilmi kapıların ışığını yakan diriliktir. Her diri yeni bir cevher yaratabilmek için mutlaka aşık olduğu teknoloji yücelikleriyle dillenerek kayıtlanır. Barışın hakimi yüce kutsal diriliktir. Barışın sahibi yeni birleşendir. Burası daimiyet. Burada tartı her dünyalının ortak aklıdır. Hani sayfa sayfa yarattıklarınız var ya, hepsi tartıdadır. Kendini verdiğinde kendin tartıya konulurken, kendini vermediğinde tartan olursun ya iş, hepsiyle hepsini yaratmaktır ki barışın yarımında yetkin barış olsun. Nerede tabiat ışıdıysa orada kodlar yoğunlaştı. Nerede tabiat koyultulduysa orada tartı ağırlaştı. Büyük kürsüler her dönemde tabiatı kodlayabilmek üzere dümen ilminde dinlenmeye inerler. Yüceler ışıklarıyla buyururlar ve onlar kendi doğrularıyla daimiyetin tahditsiz kodlarıyla ışırlar. Amin.
otuz Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba Işık Meclisi çalışmamız. Maya tuttu, huzur bizimle, ışık bizimle, tüm kötülük önlendi, kontrol bizimle. Bir tekiz, bu mecliste ses veririz tüm insanlık için. Sevgiyle, altın yarınlara, cennet dünyalara, huzurla, birlik bilinciyle, şifa kelamlarıyla ses veririz. Diriyiz, hakikiyiz, ilimiz, ışığımızla birleştiririz tüm insanlığı. Sevgi tohumları ekeriz bilinçlere, işimizi layığıyla ifa ederiz. Çok şükür işimiz buydu ve biz işimizi hep başardık. Amin. Hepimizin yüreğine sağlık. Teşekkür ederim.
Amin. Evet Kifayetçiğim, seni dinliyoruz canım.
Sultanlık kitabı yüz seksen üçüncü sayfa. Sahip olduğum en yüce cevher ışığımdır. Bu ışık bana ses kodlarımı açmamı ya da kapatmamı söyler. Şu an ses kodlarım hakim olduğumca açık ve bu yazıları düzen kodlarında yazmaktayım. Şimdi Yekta Güngör Özden'in Atatürk Sizsiniz'den bir bölüm okuyacağım. Atatürk ve Atatürkçülük, bağımsızlık, özgürlük, egemenlik, insanlık, barış, demokrasi, çağdaşlık, aydınlanma, adalet, namus ve onur demektir. Türkiye demektir. Atatürkçü olmak en başta insan olmak, adam olmak, yurtsever olmaktır. Atatürk ölmüştür, Atatürkçüler de ölecektir. Öldürülmüşlerdir de. Ancak bir düşünce ve görüş olan Atatürkçülüğü kimse öldüremez. Atatürk'ü yaşayacak ve yaşatacağız. Bugün ve yarınları ona borçluyuz. Yunan Başbakanı Venizelos bin dokuz yüz otuzda Nobel Barış Ödülü'nün Atatürk'e verilmesini önermesi, UNESCO'nun bin dokuz yüz seksen biri Atatürk Yılı ilan etmesini, bin dokuz yüz yirmi sekizlerde Time dergisinin Atatürk'ü kapak yapmasını, onca yabancının Atatürk'ten övgüyle söz etmesini unutan mandacılar, din devleti ve bölücü kuklaları bilgisizliklerin karanlığında çırpınmaktadırlar. Vatanı olmayanın dini, aklı olmayanın Allah'ı olamaz. Kendilerine vatan ve devlet bırakan, sömürgenin tutsakları olmaktan kurtaran Atatürk'ü ve ulusal günleri anmaktan kaçınan, sürünerek ve köle kalarak tapınmayı yeğleyen zavallılara acımak gerekir. Devrimleriyle özdeşleşen Atatürk bizim her şeyimizdir. Onu kimseyle karşılaştırmaz ve tartışmayız. Yüzeysel yaklaşımlar, yüzeysel konuşma ve yazılarla çevreyi bulandıran ön yargılı koşullanmış kimi din devleti, kimi sır özlemi çeken, her görevdeki, her kılıktaki saldırganlar ve ba- bağnazlar başlıca sorundur.
Sahte dindarlar, sahte demokratlar, sahte Atatürkçüler bunlar arasındadır. Oy avcılarının siyaset, ticaret, tarikat üçgenindeki inanç sömürücü ve oyuncularının madrabazlığını Atatürk inancı, Atatürk yüreği, Atatürk kafası, Atatürk direnişi ve Atatürk coşkusuyla, Atatürk bilinciyle, Atatürk yurtseverliğiyle etkisiz kılacağız. Gücümüz Atatürk'tür. Üstün nitelikli, gerçekçi Atatürk'ü yaşayan Atatürkçülük Türkiye gerçeğidir. Ne mutlu Atatürk'ü olanlara ve ne ve Atatürkçü olanlara. Cumhuriyet on on bir bin dokuz yüz doksan dörtte yazılmış. Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık Faik'cim, biz teşekkür ederiz. Evet. Ee, Muharrem, seni dinliyoruz.
İyi çalışmalar diliyorum cümlemize. Sultanlık kitabı iki yüz elli dördüncü sayfa. Melek olmak ne kolaymış. Bakın, ana katlardan ışık alıp geçtim ve her an mektep kurabilecek düzeye bir yüceyim. Artık kayıtları kontrol edip mektep kurayım da dini hak olan cennet katlarda ışık yakayım. Ben kendi yüreğimi men etmem. Çünkü ben denemeden, dillemeden ve cevherden ışık oldum. Artık Tanrı'nın yolunda ışık olmak gerek ve zarar etmeden güçlenmek gerek. Bütün maksat budur. Afaki konuşmalar çok ama mektebimde ışık alacak olanla olur. Onlardan düzen kurar ve yolu bütün katlara birleştiririm. Bundan sonra diri olur, birleşirim yüreklere. Amin. <clears throat> Muhammed Ali neslinden kim var? Hünkâr Hacı Bektaş Veli'den gayrı. Keşanlı yaraya merhem çalan kim var? Hünkâr Hacı Bektaş Veli'den gayrı. Hünkâr Hacı Bektaş Ali evladı. Ali'nin kendisi demişiz ol veli. Kim dedi gösteren ol yeşil eli? Hünkâr Hacı Bektaş Veli'den gayrı. Sarı, Sarı İsmail'den Sultan Balım'dan. Tuttum dameninden sal, salmam elinden, elimden. Kim var kurtaracak bizi zulümden? Hünkâr Hacı Bektaş Veli'den gayrı. on iki öküz alır keramet kazan.
Özenirsen gel bir mürşide özen. Kim idi Adem'in bendini düzen? Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli'den gayrı. Gel ey sefil sadık sen ne dersin? Delisin, ahmaksın, dalga gidersin. Tutan olmayınca acep ne dersin? Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli'den gayrı. Allah eyvallah. Hu, aşk ile.
Yüreğine sağlık Muharrem. Teşekkür ederiz. Evet Yurdagül, sıra sende canım.
İyi akşamlar diliyorum herkese. Ee, ben de Sultanlık Kitabı dört yüz yirmi sekizinci sayfadan okumak isterim izninizle. Benim ilim ile dillenmem sistemin ışığında mümkündür. Ben olup ışımam kaydı kayıplarda mümkündür. Hak ile ilim yapmak Mustafa kapılarında mümkündür. Resim çizip de o resmi kendi yoluma kattığım zaman çizdiğim resim ilim hakimlerinin ya- yağan ışıkları ile yarıştığında ben alim olur, hakim olurum. Ama her yürekte biz olmadıkça ışık yakıp da düzen kuramam. Bugün dünyada bu çalışmaların yapıldığı mektepler olmalıdır. Ama olduğu halde yok dendiğinde biz olamayız. Işık kapıları birleşiktir. Bu her birleşenin cennetlerin kapılarında kendi yolunu bulmasıdır. Hakim olduk diyemem ama hak olup ışıdık, iş buydu. Rahmin hak el, elde olduğu, yok edilemediği ve sonsuz yol olduğu bilgisi İslam derelerinde vardır. Nere, nerede ve neresi gibi sorular sorulduğu zaman ışık yolu hep, hep birleşiktir. Bu can bizsiz olamaz denir ama her yüce yine bizdir. İyi olmak için ışık olmak gerek yarım. İlim ile hakim olmak gerek, rahim olmak gerek. Biz buyuz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz. Evet, ben de Sultanlık'tan bir bölüm okuyacağım. Ben de yazayım şöyle. dört yüz seksen beşinci sayfayı açmışım. Menden merkez çalışmalar yapılırken men olup men eden her düzen altın teni men eder. Her düzen ilim hatasız olur der ama himaye ettiklerinin hatalarını görmezler. Bizler sarf ettiğimiz çabalarımızla ışık haline dönüştük. Bunun sonucunda ruhumuz zaman ilmini birleşikten dilledi ve dinledi.
Başları eğildi zira ruhlar diriliğinde, diriliğine ışık katamadılar. Bana, sana ya da ona her ne verirsek o bizim yüceliğimizdir. Bu nedenle vermek istendi. Bana katlarından ışık katabilen Türk kütlesi indi ve can diriliğinde yürek olduk. Başa baş bir çalışmada solun huzurunda sol, sağın huzurunda sağ, kutlu huzurunu başarı ile dinledik. Her neslin Allah için ışık yaktığını gördük. Hakiki dünya bugün dünya ilmi ile yücelen kadim yoldur. Evet. Men edilenlerin e, hak edildiği bir çalışma yapmaktayız. Biz men edilenleri koruyanlar olarak bu çalışmayı başlattık ve onları hak teknikle kokladık, kodladık ve ışığımıza kattık. Onlar hak ettiler ve ışığımızda dillendiler. Onlar ocak olanlardı ve ışığımızla yollarını aydınlattık. Her yol Allah yoludur dedik ve öz köklerin ilmini hak tınıyla dilleyen onları tüm zamanlarda dinlettik. Onlar maya oldular her ana ve tüm kapılardan her ana aktılar. Yağmur olup şavk olarak yağdılar. Işıklı bir çalışma yapmaktayız. Herkesi yoğunluğumuza çekmekteyiz. Biz buna çekim özgücü diyoruz. Herkes mutlu olmak ister, barış olmak ister, yaşamda huzurlu olmak ister. İşte her insanın isteği olan bu çalışmada görev almak, yaşamak ve daha sonra da yaşatmak olmalı her anı. Herkes bu dille dillenecek. Herkes barış kapılarına isra kaydını yapıp o kapılardan geçecek ve öz kökleriyle birleşecek. Her anla bir tek olacak. Merkez kapının düzen kodu olacak. Gerçek insan olacak. Bugün Atatürk bizimle, o her an bizimle, bu çalışmanın kurucusudur ve her adımda süper insanlık realitesi şartlarından, en güçlülerinden biridir. E, bizimle olmak, e, bizle olmak, e, onun için mutluluk, bizim için de bir onurdur. E, çok mutluyuz, hak ettik ve e, güzel günleri buradan hep birlikte bir tek olup kodlayabiliyoruz. İyi ki varız e, ve şükrediyorum ben de bugünlerimiz için. Çok şükür. Sözü Gülden'e verdim.
Evet, hepimizin yüreğine sağlık. Sayfa üç yüz otuz dokuz. Amin, amin, amin. Zaman ışımakta, yol açıldı. Bu yol altın yoldur. Zaman sonsuz sınırsız ışık oldu ve yol hakiki birleşimde tabiatı yoğunlaştırdı. Elden elden ve her elden el olduk. Hak ettik, hakiki yol olduk. Zaman, sistem, nizam ve düzen oldu. Oğul olan ışık artık tam oldu. Bildik ki yol huzurdur, hata yoktur, iş bu, iş budur. üç yüz otuz dokuzuncu sayfa. Beden aldık, beden aldık, dile vardık. Beden aldık, nur olduk, ok, nur olduk, okuduk, okuduk, okunduk, okuduk, okunduk, tohumlandık. Bedenlerimiz, bedenlerimiz ilmin kapısıdır. İnsan da aklın tahtıdır. Çalışmalarımız, çalışmalarımız, çalışmalarımız dolu dizgi, çalışmalarımızı dolu dizgin gerçekleştirmekteyiz. En sistemli çalışma, süper en sistemli çalışma, süper insanlık realitesi meclis çatısı altında bulunan tüm çalışmalardır. Verilen her bir ses, verilen her bir ses bir ilim, bir ilim ve titreşimdir. Tüm sesler, tüm sesler ilim titreşimi, tüm sesler ilim titreşimi, tüm sesler ilim titreşimi, sessizlik ama sesle dil, sessizlik, her bir ses bir ilim, her bir ses bir ilim, titreşim. O ses ilim titreşimi, sessizlik ama sesle dillenen bir sessizlik. Sesle dillenen bir sessizlik. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir diyen Yunus'umuzla sessizliği seslendirmekteyiz. Mevlana'mız da nereye dönersen, nereye dönersen kendi veçinle karşılaşırsın.
Diyerek bize der ki sen, ben, ben, senim. İşte mukaddes kitap insan. Oku, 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 oku ki kendin, oku ki kendin ol. Ve Mevlana'mız insanlık, yine Mevlana'mız der ki insanlık merhamet üzerine, insanlık merhamet üzerine kurul, insanlık merhamet üzerine kuruludur. Bir, in, üzerine kuruludur. Birbirimizi tanımadıkça o merhamet, birbirimizi tanımadıkça o merhamet ortaya ortaya çıkmaz. Ee, ortaya çıkmaz. Here, Herodotos, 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 Herodotos bizimle, Herodotos bizimle ve der ki koşullara bakılarak davranıldığında, koşullara bakılarak davranıldığında insan insanların koşulları idare ettiğini gördük ve hep birlikte ve hep birlikte deriz ki o koşullar yargıdan yana değil, sevgiden yana olsun. Biz de sessizliği seslendirenler olarak sizlerle birlikte olmaktan mutluyuz. Sokrates, Thales, Sokrates, Thales, onlar da bizimle birlikte. Ee, ve son sözde, umarım do- doğru algılıyorum. Ee, Pro, Protagoras, Protagoras, Protagoras da insan, Protagoras da insan her şeyin ölçüsüdür. Her şeyin, insan her şeyin ölçüsüdür. Sadece kendini, insan her şeyin ölçüsüdür. Sadece kendini bilmez ki biz bu meclisle biliş halinde hep birlikte kodlamalar yapmaktayız. Tüm geçmiş, tüm nesiller, her birimiz sessizliği sizlerle seslendirmekteyiz. Sesimize ses kattığınız, söz olduğunuz için sevgilerimizi göndermekteyiz. Şimdi de şimdilik, şimdi, şimdilik sevgiler.